Soracağım onu.
Sözcü TV izliyordum. Ya dedim acaba yanlış kanal mı izliyorum yani? ATV, A Haber gibi falan.
A Haber'i izliyoruz zannediyoruz.
Sokakta Mansur diyorum. Lütfü Savaş'a yönelik eleştiri yapan ve bulmuşlar veya buluşturmuşlar veya tamamen kurgu, onu da bilmiyorum. Çünkü bir önce yorumlar yapıldı ve görüntüler yayınlandı. Ne kadar kötü işte deprem bölgesi, bin bir zorluk, sıkıntıların olduğu bir alan. Oradaki bütün sorunları gösterip tek suçlu Lütfü Savaş olarak gösterildi. Arkasından sokak röportajlarıyla A Haber'den hiç farkı yok yani. İnanılmaz bir Halk TV'de ve Sözcü'de, hatta onunla ilgili gündüz bir tweet de attım. Ya operasyon başlamış yani. Bildiğiniz Hatay üzerinden, Lütfü Savaş üzerinden ve CHP linç ediliyor. Burada arkadaşlarımızın anlayamadığı, yani Lütfü Savaş'ı eleştiren CHP'lilerin veya CHP yönetimindeki veya CHP'ye yakın duran insanların, gazetecilerin, yorumcuların, ya buradan linç edilen Lütfü Savaş değil ki. Linç edilen CHP'nin kendisi, Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
İşin daha ilginci şu. Ben bütün yayınları günlerdir Lütfü Savaş'la ilgili bütün yayınları dikkatle izliyorum. Ya Hatay depreminden eleştiriler, tartışmalar tabii ki yapılmalı. Çok korkunç bir olay yaşandı. Bunda sorumluluğu olan herkesin gereken hem sorumluluğunu alması lazım, hem hesabını vermesi lazım. Ama en çok hesabını vermesi gereken kim? İktidar.
Evet.
Şimdi iktidarın, bakın o dönem Çevre Şehircilik Bakanı olan isim kim? Sayın Murat Kurum. Şu anda aynı kişi İstanbul Büyükşehir.
Murat Kurum eleştirilmiyor, Lütfü Savaş eleştiriliyor.
Evet.
Yani buyurun buradan yakın.
Evet.
Bu nasıl bir siyaset, nasıl bir politika?
Şimdi eğer eleştirilecekse belediyelerin, bakın Çevre Şehircilik Bakanlığı belediyelerin bütün faaliyetlerini denetleyen, kontrol eden, izin veren veya izin vermeyen, destekleyen veya engelleyen tek yetkili. Şu ana kadar defalarca ilk deprem olduğundan bu yana gerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi, gerek Ankara Belediyesi, gerek İzmir Belediyesi, gerek Hatay Belediyesi bakanlığa yaptıkları kentsel dönüşümle ilgili bütün müracaatların ya cevaplanmadığını ya da reddedildiğini söylediler. İktidarın birinci derecede sorumluluğu, biraz evvel Nuray Hanım da söyledi. Ya 48 saat, 72 saat kimse Hatay'a müdahale etmedi. Hatay'a müdahale etmesi için uğraşan sivil toplum kuruluşlarına İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere
Depremden haberdar olmadılar ya. Hatay'ın depreminden haberleri olmadı.
Peki.
belediyelere engel oldular. Kahramanmaraş'ta Ankara Büyükşehir'in yaptığı çalışmalara engel oldular. Yine Kahramanmaraş'ta, Antep'te, İzmir Büyükşehir'in yaptığı çalışmalara engel oldular.
Evet, niye onlar konuşulmuyor?
Bugün hiçbir şey konuşulmuyor. Esas sorumlu olan, depremin yıkıcı etkilerinden doğrudan sorumlu olan iktidar ve iktidarın bakanı bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve İstanbul'da ciddi bir deprem tehlikesiyle karşı karşıya. İstanbul'un çok ciddi bir kentsel Dönüşüm sorunu var, kentsel yenilenme sorunu var. 25 yıldır bakın herkes eleştiriyor, konuşuyor, tartışıyor. Yani 25 yıldır AK Parti belediyeleri yönetiyordu İstanbul'da, Ankara'da.
Hı hı.
25-22 yıldır da iktidarda. İstanbul'un hangi kentsel dönüşüm sorununu çözmüş? Depremle ilgili hangi sorununu çözmüş?
Ve CHP'nin fonladığı iki televizyon bunun sorumlusunu Lütfü Savaş ilan ediyor ya.
Hayır hayır, İstanbul'da da bakın burada konuşulması, tartışılması gereken iktidardır, iktidarın bakanıdır.
Ben anlamış değilim. Akıl tutulması var.
Peki.
Bu konuşulmuyor. Şu anda çok bilinçli bir şekilde Lütfü Savaş üzerinden CHP'ye karşı bir
Tamam. Özetleyelim, bitirelim.
Evet.
kampanya yürütülüyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi orada gerçekten de biraz evvel de konuşuldu. İki dönemdir CHP'nin ve hatta CHP ile son dönemde İYİ Parti'nin oyları da seçimleri kazanmaya yetmiyor. Lütfü Savaş'ın oradaki kişisel oylarıyla, halktaki karşılığıyla bu seçimler kazanıldı. Lütfü Savaş'ın eleştirilecek yanları yok mu? Dünya kadar herkesin olduğu gibi onun da var. Her belediye yöneticisinin olduğu gibi onun da var. Ama buradaki şey eleştiri olayını aşmış durumda.
Evet. Linç kampanyasına dönüşmüş diyorsunuz.
Çok bilinçli bir şekilde inanılmaz bir kampanya yürüyor ve hiç söz hakkı tanınmadan inanılmaz bir kampanya yürüyor.
Evet, evet.
Biraz evvel Mehmet Bey'in söylediği çok sayıda belde belediyesi vardı. Bütün o belde belediyeleri kapandı.
Tabii. Tabii.
İlçe belediyeleri mesela depremden en çok etkilenen ilçelerden bir tanesi Antakya Merkez İlçe. AK Parti'nin iktidarda olduğu ilçe.
Evet.
Hatta Gizem Hanım, ben öneride
Bir tek eleştiri konuşuluyor mu? Bir
İmar hakkı da
bulunuyorum.
hemen bir
onun.
Haftaya Lütfü Savaş'ı konuk edelim ayrıca bu programa.
şey söyle. Bir şey tabii Sayın Lütfü Savaş'ı da
Hepsini soralım, aydınlığa
Tabii tabii.
çağıralım burada hep beraber tartışalım.
kavuşturalım buraları.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Ya Hatay Büyükşehir'le beraber 11 ilde, diğerleri 10 Büyükşehir Belediyesi ve ilçelerinde ve çok ciddi yıkıcı deprem sonuçları yarattı.
16 il hemen hemen. Hepsi AKP'nin.
Hiç kimse AKP'yi ve AKP'li belediyeleri, AKP iktidarını eleştirmiyor. Herkes CHP'yi ve CHP'li belediye başkanı üzerinden yerel seçimlere yönelik bir kampanya.
Peki. Peki.
Çok üzüldüğüm şey Cumhuriyet Halk Partilerinde bu tuzağa düşmüş olmaları.